Ve anhu radıyallahu anhu kal kâne alâ sekalin nebi sallallahu aleyhi ve sellem raculun yukalu lehu kirkire. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e hizmet eden, ailesine hizmet eden bir kimse vardı. İsmi Kirkire veya bir başka rivayette Kerkere. Femate, bu kimse vefat etti. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huve finnâr. Peygamberimize aile halkına hizmet eden kimse için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki o cehennemdedir. Huve finnâr. Fezehebu yanzurune ileyhi fevecedu abaeten kad galleha. E bu durumun gerçekliğini anlamak için gittiler, baktılar. Ümmete ait bir elbiseyi sırtına geçirmiş olarak buldular. Hizmetin sonu hezimet olmamalı. Herkesin güzel güzel hizmetleri var. Bu hizmetler güzellikle noktalanmalıdır. Çalma, çırpma, haksızlık yapma, bir insanın hakkına, hukukuna girme, hizmetin sevabını götürüyor. Hepimizin güzel görevleri var, hizmetleri var, çalışmaları var. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz da sonunun hayırla noktalanması gerekiyor. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha. Ya Rabbi işlerimizin sonunu güzel eyle. Güzellikle ayrılma, helalleşmeyle ayrılma. Birbirimize karşı hak ve hukuka riayet etme konusu hassas, hassas bir konu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde önemli vurguladığı konulardan biri bu.